Gözü yaşlı acılı babasının bir yıldır yaşadıklarıyla empati kurmaya çalışıyorum, başaramıyorum. İlk günden bu yana kızının öldürülmüş olabileceğini söylüyordu ve e, olması gerektiği şekliyle araştırılması için çağrıda bulunuyordu. İşte o raporun dokuz ay sonra ortaya çıkması çok acı. Hemen bir uzman görüşü alalım. Emekli Emniyet Müdürü İrfan Bayar uzaktan bağlantıyla yayın için hazır. İrfan Bey, hoş geldiniz.
Simge Hanım merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ee, şimdi Rojin'in ölümü özellikle babasının kızının e, tabiatını, e, karakterini anlattığında çok soru işareti barındıran bir ölümdü. Yani intihar etmeyeceğini, haber vermeden asla kayıplara karışmayacağını söylüyordu. Ve dokuz ay sonra ortaya çıkan bu raporda babanın çok ama çok haklı olduğunu gösterdi. Öncelikle bu geciken raporla ilgili neler söylemek istersiniz ve e, yani bir emniyet müdürü olarak o buluntular size Rojin'in ölümüyle ilgili neler anlatıyor?
Ee, Simge Hanım, Rojin konusu daima benim radarımda olmuştur. Ölüm şekli biliyorsunuz, daha önceki yayınlarımızda da konuşmuştuk. beş N bir K dediğimiz bir olay vardır. Ve buradaki N'lere mutlak surette cevap vermek durumundayız ki daha sonra kim olduğunu ortaya koyalım. Buradaki ne cinayet mi, e, intihar mı, intihar verilmiş cinayet mi konusudur ve nasıl olaydır? Öncelikle bizim kriminal uzmanlar olarak bunu ortaya koymamız gerektiğini ifade ederim. E, Rojin konusunda e, malum kaybolduğu tarih olarak yirmi yedi Eylül'de kayboluyor ve bulunduğu, girdiği düşünülen, göle girdiği yerden de yaklaşık yirmi kilometre ileride cansız cesedine ulaşıldı. Bu olay daima bende bir şüpheli bir durum olduğunu her zaman ifade ettim. Ee, bulunma şekli, arada geçen süre ve oradaki burnu aşarak nasıl geçti oraya. Şimdi özellikle şunu ifade edeyim. E, ülkelerde kurumlar vardır ve bu kurumların kuruluş amaçları bellidir. Ne amaçla kuruldukları ortadadır. Ve bunlar e, kanun ve tüzük ve yönetmeliklerle ortaya çıkar. Bunlardan bir tanesi Adli Tıp Kurumu, bir tanesi benim yıllarca başkanlığını yaptığım Kriminal Daire Başkanlığımız, suç, suçu ve suçu aydınlatma konusudur. Jandarma Kriminal Daire Başkanlığı gibi. Bizim görevimiz bilimi kullanarak ve teknoloji eşliğinde amasız fakatsız suçu ortaya, suçu aydınlatmak, suçlu veya suçluları da adalete teslim etmektir. Bizim ana görevimiz budur, varlık nedenimiz budur. Dolayısıyla biz bu yüzden eğitim aldık. Bu yüzden milyonlarca liralık eğitim cihazlar bu tür laboratuvarlara gelir ve hiçbir soru işareti kalmadan toplum vicdanını rahatlatacak şekilde delilden sanığa giderek suçu aydınlatmaktır bizim bütün amacımız. Şimdi gelelim Rojin konusuna. Rojin konusunda e, şüpheler ortaya çıktı. Bunu öteden beri de ifade ettim ve hemen bilirsiniz kitabın ortasından konuşmayı severim.
Sıfırdan başlıyoruz. Yeniden başa döndük. İlk planda e, defin için malum biliyorsunuz bir ölüm raporu gerekir. Suda boğulma olarak ifade edildi. Ama benim bir türlü vicdanım buna el vermedi. Yani suda boğulma olayı. Çünkü donelerin olması lazım. Mevcut doneler, ailenin ortaya koyduğu tutum, babanın haykırışları e, ve Adli Tıp Kurumu'nun şu anda sizin de ifade ettiğiniz konu kabul edilemez. Kabul edilemez böyle bir rapor. İkinci rapor, ceset aynı, incelemeler aynı. seksen ayrı yerden sürüntü elde ediliyor otopsi raporunda ve Adli Tıp Kurumu'na gönderiliyor. Adli Tıp Kurumu'nda yapılan incelemelerde herhangi bir darp, cebir, şiddet ve cinsel saldırı ile ilgili bir buluntuya, bir emare rastlanılmadığı ifade ediliyor. Aradan belli bir süre geçiyor. Toplum baskısı, kamuoyu baskısı ve on Ekim'de açıklanan raporda biraz önce de ifade ettiniz, iki ayrı yerde iki ayrı erkek D N A'sına rastlanıyor. Bulunduğu yerler çok önemli. Evet, bir takım konularda e, bulaşlar olabilir. El, parmak, tırnak aralarında olabilir, taşınma sırasında olabilir. Ancak D N A unsurlarının vücutta bulunduğu yerler bizler için çok önemli. Ve bu ölüm şekli
Bu olası bir istismarı gösteriyor olabilir mi? Olası bir saldırıyı, cinsel saldırıyı gösteriyor olabilir mi?
kesinlikle, kesinlikle, ki, kesinlikle. Bak tabii ki, tabii ki Simge Hanım, kesinlikle bu konu cinayet prosedürünün uygulanmasını gerektiğini ortaya koydu artık. Bu bir cinayet de olabilir. Yani çünkü bulunduğu yerler, D N A'ların bulunduğu yerler iki ayrı erkeğe ait. Peki ilk raporda bunlar neden ifade edilmedi? Haklı olarak soruluyor.
Tabii.
Ve bu cinayetin oluş şeklinin nasıl olduğunu ortaya koyacak ve cinayet prosedürü işlenerek, devam edilerek ortaya çıkarılacaktı sanıklar anlamında. Ama şu anda aradan belli bir süre geçti. Her şey bitti mi? Hayır. Dediğim gibi yeniden başlanacak, yeniden sıfırdan başlanacak. Şüphelilerin D N A'ları ile ilgili olarak gerekirse bütün köy, gerekirse o anladığım kadarıyla ve öğrendiğim kadarıyla da çevreden okul bölgesine pikniğe gelen bir takım köylüler varmış. Ee, yani okul son derece önemli. Ve orada bu olaydan sonra acaba askere giden veya ne bileyim çalışma amacıyla başka yerlere giden yakın köylerdeki insanların, gençlerin de bütün D N A'ların alınması gerekecek. Bulunan D N A bölgeleri son derece önemli ve bu cinayet olma ihtimalini güçlendirdi. Bunu net olarak söyleyebilirim.
Bir konuyu hatırlatmak isterim. Sizin de bir uzman olarak belki burada yapacağınız bir çağrı e, önümüzdeki süreç için e, belirleyici değerlendirmeye tabi bulunabilir. Türkiye'nin bir D N A bankası yok. Dolayısıyla daha önce bir suça karışmış bir kişinin e, D N A'sı alınıp Suça karışmış kişilerin D N A'sı alınıp bir veri tabanı oluşturulmadığı için bu tür vakalarda gerçekten sıfır noktasından başlıyor değil mi süreç? Yani bir havuzda arama yapılmıyor bizim e, Amerikan dizilerinde, filmlerinde izlediğimiz gibi. Aa, eşleşme bulundu demek ki katil şu ya da saldırgan bu diye tespit etmemiz daha zor. Çünkü böyle bir havuz yok değil mi İrfan Bey?
Simge Hanım, o kadar önemli bir konuya temas ettiniz ki, o kadar bir yarıma parmak bastınız ki bu konuda Kriminal Daire Başkanı olarak gittiğim bütün Avrupa ülkelerinde bunu inceleyen bir kişi olarak ülkemizin de mutlak surette D N A Bilgi Bankası'nın olması gerektiği konusunda çok ciddi çalışmalar yaptık, emekler verdim. Mecliste, e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İnsan Hakları Komisyonu, Adalet Komisyonu'nda bunları açıkladım. Ancak gerekçelerini ortaya koydum. Ülkelerde yapılan bu çalışmaların sonucunda aydınlatılan cinayetlerden tek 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 örnekler verdim. Ve ülkemizin de bulunduğu durum itibariyle de mutlak surette bir D N A Bilgi Bankası'nın kurulması gerektiğini defalarca anlattım. Ancak belirli zihniyetleri maalesef geçemedik ve derslerimde de anlattığım bir konu vardır. Programınızda da bunu paylaşayım. Beyin donanımmış, herkeste varmış. Ama akıl yazılımmış, herkeste olmayabiliyor. Ve belirli bir takım insanlara anlatamadık. Orada yetkili olan insanlara anlatamadık. Ve bana ne dendi biliyor musunuz? İnsan haklarına aykırı dendi bu.
Evet.
Benim bütün mücadeleme D N A Bilgi Bankası'nın ülkemizde kurulması gerektiğini gerekçeleriyle anlatmama rağmen bana gelen cevap ilgili yerden, meclisten, komisyonlardan efendim bu insan haklarına aykırı. Ne demek insan haklarına aykırı?
Peki ya Rojin'in hakkı mesela değil mi?
Ben insan hakları, işte, işte efendim, işte bunları tek tek anlattım. Bu insan haklarına aykırıysa Rojin'in, işte e, Narin'imizin ve benzeri konuları, nasıl onların insan haklarını savunacağız Allah aşkına?
Tabii.
Bu nasıl bir e, ifadedir, nasıl bir gerekçedir insan haklarına aykırı?
Evet.
Bu yüzden o çağrınıza ben de bir e, kırk bir yılını halen devam eden çalışmalarıyla elli yıla yakın bir konuda kriminal alanda ömrünü buna adamış bir kişi olarak behemahal ülkemizde D N A Bilgi Bankası'nın kurulması gerektiğini buradan haykırıyorum. Çünkü bu ciddi bir caydırıcılık olacaktır.
Bir izleyicimiz soruyor, benim de sormayı düşündüklerim arasındaydı. Portekiz neden e, telefon Portekiz'e gönderildi, neden bu kadar zaman incelenmedi diye. Şimdi bildiğim kadarıyla aslında e, teknolojiyi özellikle emniyet yakından takip ediyor ve yurt dışında herhangi bir e, teknolojik ekipman veyahut yeni metodoloji söz konusuysa hemen e, Emniyet Müdürlüğü de bunu hayata geçiriyor. Türkiye'de olmayan bir teknoloji mi var Portekiz'de? Türkiye'de olmayan bir uzmanlık alanı mı var? Neden Portekiz'e gitti telefon?
Şimdi efendim bu konuda e, ülkemizde de bu tür mutlaka kırılma olarak adlandırdığımız konular, telefon inceleme konuları yapılabiliyor.
Hı hı.
Ancak e, bu tür bu telefon incelemesi, kırılması konusu bazı ülkelerde son derece net. Biliyorsunuz e, uçaklardaki kara kutunun da mutlak surette Amerika'ya gönderilmesi söz konusudur.
Hı hı, hı hı.
Hep oraya gider kara kutu inceleme konuları, işte uçuş bilgileri falan konular. Bu yüzden Portekiz'de bu konu biraz daha ileride ve net amasız fakatsız konuları net olarak ortaya koyacak bir teknoloji iş içeler.
Hı hı.
E, dilerim o, o da transfer olarak ülkemize gelecektir zaman içerisinde.
Hı hı. Ama,
Tıpkı benim D N A'yı diğer ülkelerden ülkemize getirdiğim gibi.
evet ama geç kalması yine e, telefonun e, Portekiz'e gitmesinin geç kalması da e, acı.
Şimdi, şimdi hep şunu söylüyorum, e, tespitinize katılmak adına e, yürekten katılıyorum. Hani düğmenin yanlış iliklenmesi vardır ya Simge Hanım, gömlek düğmesinin.
Evet, evet, evet,
E, bunu ben e, Narin cinayetinde de haykırmıştım tüm programlarda. Burada da ciddi ihmaller zinciri var. E, geciken adalet adalet değildir anlayışı halk haykırıyor. Yani kuruluş amacımız belli bizim. E, ceset gelmiş e, elinizde. Bununla ilgili olarak D N A konusu Adli Tıp Kurumumuza gitmiş. Başarılı imza, e, bu konulara imza atmıştır Adli Tıp Kurumu. Ben de, de e, meslek görevim gereği onlarla zaman zaman hemhal olmuştum. Ancak konumuz şu andaki Rojin konusu ve ihmaller zincirini kabul etmemiz bir bilim insanı olarak kabul etmemiz, toplum vicdanını rahatlatacak şekilde sonucun bu kadar ay geçmesine rağmen ulaşılamaması ve sonuçta bir açıklanıyor. E, ceset aynı, Rojin aynı, inceleme aynı, buluntular aynı ve ardından e, efendim biz ilk raporda belirtmedik. Neden belirtmediniz? Neden gizlendi bu? Gizlendi mi diyeceğiz artık buna?
evet,
Peki ikinci rapor, ceset tekrar çıkarılıp incelenmedi bu. Tekrar e, ilk, ilk buluntular bunlar. İlk raporda belirtilmeyen D N A bulguları ki hayati önem taşıyan bir konudur bu. Bulunduğu yerler, nerelerde olduğunu siz ifade ettiniz. Son derece net, artık bütün açık e, haberlerde de bunlar son derece net belirlendi. Bir, bu, bu konu ölüm şeklini, ölüm şeklini net olarak ortaya koyan buluntulardır.
evet,
Ve cinayet olma ihtimali son derece artmıştır. Peki bu zamanda niye e, benim kolluk güçlerim, jandarma, polisim böyle bir rapor çıksaydı şu anda biz bu konunun dışında daha farklı şeyler konuşuyor olacaktık.
evet,
Ama daha yeni açıklanıyor. Efendim iki tane erkek farklı D N A var. Üstelik de şu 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 bölgelerde. Yazık, yazık, yazık.
evet.
Empati, empati o aileyi, o yakınlarına, o, o Rojin'imizin durumuna.
Tabii.
Haykırıyor Rojin orada.
Yattığı yerde. Bulun diyor. Biz mücadele veriyoruz. Adli Tıp Kurumumuz aradan geçen süre zarfında iki tane D N A'yı buldum diyor. Peki bunu daha önce niye söylemedin? Niye bulmadın? E bulundu bu. Neden ifade etmedin? Bunlar soru işareti. Bunlar hepsi ortaya çıkacaktır. Yani bunu bir dediğim gibi hayatını kriminal adamış bir insan olarak kabul etmiyorum. Bunu kabul edilemez.
Evet. Bu arada Profesör Doktor Halis Dokgöz de e, mesaj gönderdi. E, diyor ki Rojin davasında Adli Tıp Kurumu'nun otopsi raporlarında ciddi sorunlar var. Özellikle e, vajina ve göğüs bölgesinde olan D N A'lar konusunda neredeyse bir yıl sonra açıklama yapılması çok kuşkulu diyor. Aslında e, ister işin kriminal tarafı olsun, ister adli tıp tarafı olsun, buluştuğunuz nokta kesişim kümesi hem bu raporun sorunlu olduğu, hem geç açıklanmasının kamuoyu vicdanını yaraladığı, hem de eğer bir cinayetse söz konusu olan şüpheli ya da şüphelilerin belki de aramızda e, oluşu. Son bir cümle rica edeceğim İrfan Bey sizden Rojin'le ilgili.
Rojin kızımız hayatını kaybetti. Şu durumda büyük bir ihtimalle de cinayete kurma, kurban gitmiş olabilir. Bunu tabii veriler ve doneler son derece e, ortaya koyacak. Gecikmiş durum, tekrar ediyorum, isyandayım, kabul etmiyorum. Türkiye'mizde, ülkemizde ölümler kolaylaştı. Gerçekten ölüm de yoruldu ülkemizde. Bunu bir uzman olarak ifade ediyorum. Kahrol, kahır içerisindeyim ve e, şöyle bitireyim, bir temenni olarak bitireyim. Sevdiklerinizin sesi eksilmesin. Çünkü bir anda öyle bir haber geliyor ki e, bir anda çok sevdiğiniz bir, birinin öldüğü, öldürüldüğü bir takım konular.
Evet.
Bu yüzden bir kriminal uzman olarak, suç dünyası uzmanı olarak diyorum ki bütün izleyicilerimize sevdiklerinizin sesi eksilmesin.
Çok güzel.